Uzaya çıkma denemeleri bir. Deneme iki.
Arkadaşları aşağıda panikle onu yere indirmeye çalıştı.
İki kişi daha beni kurtarmaya çalışıyor ama onlar da uçuyor. Başarılı bir iniş gerçekleştirdim.
Bırak kendini! Bırak! Kaç metre havalandınız?
Ya benim tahminim on adam boyu uçtum yani.
Deneme üç.
Uzaya gitmeye meraklı birileri daha var. Uzay roketi kullanmadı, roket kullanmadı. Uçan balonlara tutundu ve yedi bin altı yüz yirmi metre yüksekliğe ulaştı.